Arkadaşlar selamlar. Yeni bir farming videosuna hepiniz hoş geldiniz. Hızlı bir başlangıç yapacağız. Saatimiz altı. Ee, balyamızı bitirip direkt nereye gidiyoruz? Ee, hemen söyleyeyim size arkadaşlar. Balyayı toplamayacağım. Direkt balyamı bitirip e, ismi neydi lan onun? Konya Tarım Fuarı'na gideceğiz arkadaşlar. Bunun için bir de bir tane bize bir araba lazım. E, tarım fuarına birazcık özendim arkadaşlar. Onu da gö- göstereceğim tabii şimdi sizlere. Akşam oluyor, hızlı bir şekilde gidersek Konya'ya yetişebiliriz büyük ihtimalle, tam emin değilim. Bakacağız. Şuranın bir balyasını bir bitirelim. Hızlı bir şekilde. En son Tümosan almıştık. Bak şurada hala şey duruyor ya. Allah'ım yarabbim, hala New Holland duruyor ya. Gidelim şöyle. İkinci elde bir şey var mı? Yok. Bizim, bize bir tane araba lazım. Parayı kıyacağız, alacağız arkadaşlar bir tane araba. Ama hangisi olacak bilmiyorum ama bir tane alacağım kardeşim. O arabayla gideceğim. Konya'ya gideceğim o arabayla. Kenya değil bak, Konya. Ha ha ha. Özür dilerim arkadaşlar, komik değildi. Kusura bakmayın bu e, e, şeysiz esprim için. Seviyesiz esprim için. Hızlı bir şekilde şu saplarımızı e, balyaya çevirirsek güzel bir şekilde Konya'ya rahat bir yolculuk yapabileceğiz arkadaşlar. Ama balya iyi döküyor ha, bak ona dikkat etmemiştim ama iyi döküyor. Şuraları hemen toplayalım arkadaşlar. Acele etmem gerekiyor çünkü harbi diyorum e, fuar başlamıştır. Fuar ne, ne zaman başlıyor bilmiyorum ama akşam gideceğim arkadaşlar ben. Böyle çok güzel diyorlar, New Holland'larından tut Fendt'lerine, Massey Ferguson'lara, Case'lere kadar her şey varmış. Tümosan falan da varmış ama Tümosan'ın fazla bir modeli yokmuş arkadaşlar. Öyle diyorlar. Benim arkadaş gitti öyle diyormuş. Şöyle gel bakayım. Şuradan şu sıraya girelim. Aynen bu sıraya girelim bakalım. Şöyle girelim. Hop, Tümosan'ımız da gayet rahat çekiyor bak ekipmanı. Ben bunu çok beğendim ha. Bu Tümosan artık benimdir kardeş. Şöyle gelelim. Buradan da böyle dönelim kardeşim. Hadi bakalım. Şuradan da şöyle döndüğümüz zaman. Hadi yaptık biz bu spora. Şöyle basalım kardeşim gaza. Akşam saatinde balya basıyoruz. Peki arkadaşlar sizlere birkaç soru soracağım. Balya saat kaçta basılır? Balyanın saati var mıdır? Mesela e, sabahları çiğ oluyor ya. On, o zaman balya basılır mı? Sabah altıda veya beşte balya basılır mı? Tabii yer yer değişiyordur. Hani sıcaklığından soğukluğuna değişiyordur ama bilenler bir yorumlara yazarsa sevinirim. Bir de arkadaşlar birkaç bir şey konuşayım video hakkında. Videolar hakkında daha doğrusu. E, iki tane katılımımız var. Biri Barış, bir de Yiğit. Barış'ı tanıyorum. E, bize destek olan bir tane şey e, arkadaşımız, kardeşimiz. E, Yiğit de benim arkadaşım. Onlara teşekkür ediyorum buradan. YouTube katıl. E, canımsınız. Sizleri seviyorum. E, ondan sonra başka ne var? Başka bir de hype'lama olayı var arkadaşlar. Bu videoyu hype'larsanız sevinirim. Bir de son sekiz yüz yedi yüz elli abone falan kaldı arkadaşlar. Herkes bir aboneliğe çökerse bence bence on bin abone oluruz. Sizlerin desteğiyle inşallah kardeşim. Hadi bakalım. Şimdi ben videoya geçeyim. E, siz de beğeni atın o sırada, tamam mı? Hadi bakayım, hadi siz yine iyisiniz. Hadi beğeninizi attınız değil mi? Şş, sizi gidin, size attın, attın değil mi? Ha, ha, tamam. Uzatmayalım arkadaşlar. Fazla böyle muhabbetleri sevmiyorum. Şuranın balyasını bitirdikten sonra hızlı bir şekilde gidelim. Keyfimize bakalım Konya Tarım Fuarı'nda. Belki traktör almayız da. Ne bileyim.
Abi sadece bakmaya gideceğim arkadaşlar. Traktör alınıyor mu fuarlarda onu da bilmiyorum. Hani böyle belki özel seriler alınmıyordur da başka diğer seriler alınıyordur. Tanıtım amaçlı gö- götürüyorlar. Büyük ihtimalle alınıyordur ya. Aynen, aynen büyük ihtimalle alınıyordur. Bakacağız işte arkadaşlar. Al- almayacağız ama bakacağız. Sadece bakmaya gideceğiz. Bakacağız, bakacağız. Bakacağız. Şuranın balyasını bitirdi, bitirelim de ondan sonra gidelim arkadaşlar. Belki New Holland'lardan T C beş falan satılıyor mu acaba? Bak satıldığını bilmiyorum. Eğer satılıyorsa fuardan T C beş alıyoruz. Veya artık ne varsa orada. En düşük ne varsa onu alırız. Belki de düşük yoktur, bakarız. Bakacağız arkadaşlar. Ben, ben hazırladım ama bakacağız. Bu arada harbi diyorum, emek verdim. beş altı saatimi onu harcadım. Ee, bir, bir kötü olay oldu. Onu e, görmezden geleceksiniz arkadaşlar. Onu da o zaman gösteririm şimdi. Balyamı yapıyorum. Kaç balya çıkmış ama gerçi yonca balyası da var değil mi? Aynen. Ama iyi balya basmış. üç yüz kırk dört tane balya ne lan? Yonca balyasıyla falan iyi balya basmışız. İneklerimizi doyuralım da gidelim bence, benim fikrim arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz bu duruma? Şöyle gelelim. E, videoyu hızlı bir şekilde yetiştirmeye çalışıyorum. Çünkü videodan sonra yayın var. Ragnar abim SnowRunner oynayacağız. E, siz de bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimalle Ragnar abim SnowRunner şeyi videosu atmış olur. Onun da akşamında yayın olacak galiba. Tam emin değilim. Bakacağız. Bakacağız, göreceğiz. Abi ben bu balya makinesini çok sevdim ha. Ben bunun biçer arkasına takılanını alırım. Ee, ondan sonra keyfime bakarım kardeşim. Hiç traktörle balya basmaya gerek yok. Direkt biçerken balyası basılır tarlanın. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bence çok güzel bir fikir. Ya da patoza da geçebiliriz. T C beşe büyük ihtimalle takılıyor bu balya makinesi. Ya da bütün şeylere mi takılıyordu? Bir, tam bilmiyorum. Ama şu an zaten aldığımız şey kiralık arkadaşlar. Şöyle bu sırayı da alalım. Şöyle tamam. Çok güzel. Şu iki sıra burada kaldı herhalde. iki üç sıra. Hani iki üç sıra burada kalmış. Şöyle gidelim. Aşağıda da bayağı olmuş. Şu sa-, sap yığını ne lan öyle? Maşallah diyelim ya. Allah maşallah diyelim. Çünkü bayağı bir balya döküyor gibi geldi bana burası. Heh. Bu samanlar fazla gelebilir bize. Satabiliriz yani. Ne diyorsunuz bilemedim. Bakayım kaç bin litre samanımız varmış. Yani bir sezon daha yeter mi bize o saman? Şöyle bakalım. Evet. Saman seksen dört bin litre. Yeter mi? Şimdi aylık otuz bin litre yeseler. Yo, aylık aynen otuz bin litre yeseler. on iki ayda kaç yapar? Ee, otuz, üç yüz, üç yüz altmış bin litre yapar. Bunu ikisi yüz, yüz şey yüz elli yüz elli şey olsa altmışta saman olur. Tamam, yetiyor. Biz bu samanları satacağız arkadaşlar. Mantığımız hemen söyleyeyim arkadaşlar. Yarısı yani yüz elli bin litre silaj, yüz elli bin litre yonca olduğu zaman altmış bin litrede saman kalıyor. Yani ka-, geriye on iki ayda, on iki ayda mı bakın. Aynen on iki ayda. Öyle işte arkadaşlar. Buluruz biz bir çaresini zaten, olmazsa da satın alırız. Krot ne kadar? yüz seksen bin mesela yetecek bu krot bize. Bir sezon boyunca. Belki de daha fazla da yetebilir. Şöyle şunları dökelim arkadaşlar buraya da. Şöyle gidelim.
Aşağısı kaldı arkadaşlar. Ee, hayvanları beslemeli miyim bilmiyorum. Besleriz ya, aynen besleriz arkadaşlar. Şöyle indirelim şeyi tekrardan. Tablamızı, bir şey tablasını. Ee, neydi lan balya makinesinin tablasını. Bu arada sap tekstürüm nasıl olmuş arkadaşlar? Ben çok beğendim. Bunu Kings Mod'dan gördüm de indirdim. Bayağı güzel, bakın göstereyim. Hem böyle gerçekçi gibi. Baksana, gerçekçi gerçekçi, tamam. Bir de daha kalın olduğu gibi geldi bana. Tam emin değilim ama saplar daha kalınlaştı gibi geldi. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Sesimiz geliyor. Okey. Ee, okey arkadaşlar. Güzel. Ben sen bu işin sonunu hiç düşünmedin mi? Evet, balyamızı baş, başmaya. Aynen başlayalım. Biz balyamızı başlıyoruz arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz? Falan diyormuşum. Ragnar'a bağlamayacağız. Balyamızı basmaya devam edelim arkadaşlar. Racon adam şey yaptırtmayın bana, tamam mı kardeş? Falan diyormuş. Bir de ses, böyle sesini kasarak konuşanlar var ya videolarda falan arkadaşlar, böyle sesini kasa kasa konuşanlar. Bunlardan da birazcık tiskiniyorum diyeyim. Yani daha nasıl anlatabilirim ki? Tiskiniyorum onlardan. Kardeşim kendin olsana biraz. Biraz kendin olsana. Hani neyse, bir şey demiyorum kardeş. İşine bak. Oğlum ben niye kendi kendine racon kestim, ondan sonra bir de şey yaptım ya. Allah Allah. Bu arada kime racon kestiğimi de bilmiyorum. Böyle sesini kasanlara racon kestim ama acaba kim? Neyse ne. Ragnar'da arkadaşlar sesini kasa kasa video çeken. Hadi bakalım. Ragnar'a şey yaptım. Nişledim Ragnar. Hadi bakayım. Var mı bir diyeceğiniz? Şuradan da şöyle luk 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 luk. Al al oh, afiyet olsun. Aslanım benim, afiyet olsun. Şöyle şuradan da gidelim. Son iki sıra kaldı arkadaşlar. Ondan sonra tarlamız bitiyor. En son yüz kırk dört, şu an kaç? dört yüz on. Yani bir yüz balyadan fazla çıktı burada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ve güzel bir döküm oldu. Ben sevdim bu işi. Ben sevdim kardeşim. Siz, siz ne diyorsanız deyin. Ben sevdim bu işi. Şöyle şu en son sıraya da girelim. Bu arada bir şey diyeceğim. Bir şey daha balya makinesi hakkında bir soru daha soracağım. Yayında balya yaparken balya makinesi sola dönmez, şaftı kırar dediler. Bunun doğruluğunu ve hani daha mantıklı bir şekilde anlatabilecek varsa onu da yorumlarda bekliyorum. Ee, ben online çiftçiyim. Size öğretmeye çalış şey e, bana öğretin arkadaşlar oyunu. Ben bilmiyorum. Ben botum. Bilmiyorum arkadaşlar oynamayı. Şöyle şurayı da alalım arkadaşlar. Ondan sonra tarlamız bitiyor. Tarlamız. Tarla. Şöyle hadi kardeşim, hadi kardeşim. Gaza bas, gaza bas. Bu arada tekerleri falan da değişikmiş lan. Baksana şuna tekerlerine. Aha çok tatlı lan, şuna bak. Lan daha yeni gördüm tekerlerini. Niye bu kadar kalın bunun tekeri? Neyse hocam. Şöyle gelelim. Hadi gel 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 gel. O ve bitti. Y D. Tamam. Kaç tane toplamda dört yüz otuz yedi adet balya çıkmış arkadaşlar. Buna yoncalar falan da dahil.
Daha ne isteyeyim? Daha ne isteyeyim Yaradan'dan? Haydi aslanım kaptır gidiyoruz tar- şeye, evimize. Evimize gidiyoruz. T D kaç bu? seksen beşmiş, yok almam. Şu şeyi geri getirelim de arkadaşlar içeriz. Oo, döneceğiz, tamam güzel. Şuradan da şöyle sağa dönelim. Yavaş yavaş yavaş. Buralar sıkıntılı çünkü. Neresi sıkıntılıydı? Aha burası mıydı? Burasıydı herhalde. Geçtik arkadaşlar sıkıntıya. Devam edebiliriz. Allah! Ne oldu lan bana? Bir tekledim, bir şeyler oldu bana. Neyse geldik en azından evimize, öyle düşünelim. Sağ salim demesek de geldik yani. En son burada ne yapıyormuşuz biz? Evet. Burada bayağı işler yapıyormuşuz. Bundan ne yapmışız? Hmm, anlıyorum. Ee, arkadaşlar. Bunlara bir tur yem verelim mi ya? Musa nasıl öyle gayış gibi duruyorsun lan sen orada? Nerede bir şey? Tamam hadi bir tur yem verelim ya. Bir turdan fazla da olabilir. Şimdi şöyle çekelim. Bir tur vereyim ben bunlara da. Ondan sonra bakarız keyfimize arkadaşlar. Çünkü uyuyacağız. Geldiğimizde direkt uyuyacağız, yatacağız, uyuyacağız. Hayvanlar aç olmasın yani. Çünkü saat altı oldu bize. Ben oraya gidene kadar yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi, on yedi falan olabilir. O yüzden şöyle yapalım. Bu arada şu kepçenin ağzını satacağım. Çünkü gerek yok ona. Zaten şeymiş. Yo. Nerede lan o? Ha, balya yükleyicilermiş. Tamam. yirmi bir bin T L gitti arkadaşlar. Nasıl ama? Nasıl para ama arkadaşlar? Bence güzel para. Ah be. Gel kardeşim geri. Şöyle indirelim. Bu arada Car for Sale videoları çekelim mi arkadaşlar? Yayın yapmaya başladık Car for Sale'in yayınını. Ee, güzel de izlendi. Şöyle gel bakayım geri. Dur lan. Kardeşim sen şaka mısın? Şako. Şako main. Şöyle şunu yeşilleri alabilir miyim? Hah, okey aldık. O ne? Ne yaptım lan ben orada az önce? Bir de bu niye önü kalktı az önce? Bir de bu silaj niye dışarıda? Oh, tam yolun ortasına dökelim ki ileride bize rahatsızlık versin değil mi Sinan? Çok mantıklı işler yapıyorsun ara sıra ya. Sana hayranım valla. Şöyle gel bakayım hop. Tümosana bak sen, ön kaldıracak utanmasa. Case'imiz nerede case'imiz? Çalıştır kardeşim. Burada artık seslerini falan duyuyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Bak delete yaptı mesela. Bunda korna yokmuş. Şöyle kaptır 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 kaptır. Şöyle devam edelim. Bunu bir e, hop şöyle dur bakayım. Şurada duralım. Buraya atar herhalde. İki kepçe atsak yeter. Ya da iki kepçeden fazla atalım değil mi? Gel geri. Gel geri. Hop. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Boşalt boşalt boşalt. İlk kepçeyi boşalttık. Tamam. Gel ileri. Ya biz tarım fuarına geç kalacağız. Bir de ben de arabaya almadım ya. Şöyle bir kepçe daha alabilirsek Allah'ın izniyle.
Alamadık. Hı hı, aynen anlıyorum. Tamam aldık. Güzel. Aldık. Tamam. Abi ön kaldırıyor lan. Eşeğe bak, ön kaldırıyor. Ana harbi ön kaldırıyor Timo, sana bak sen. Relax ol biraz, sakin ol. Sakin ol bebeğim, bebeğim. Şöyle bir kepçe daha atacağım. Ondan sonra gideceğim. Prot ve e, neydi onun ismi? Saman atacağım. Saman saman. Evet saman. Ben eskiden hep hayvanların saman yediğini zannederdim ha. Sadece saman yediğini yani. Sadece samanla besleniyorlar zannederdim. Sebebini bilmiyorum. Şeytan diyor ki abim gideceğim mi? Bir ya sola git ya sağa git hani. Bunun bir ortası olması lazım. Şöyle gel bakayım. Gel geri. Gel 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 gel. Gel gel gel. Hop dök kardeşim. Dök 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 dök. Dök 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 dök. Oh mis tamam. Bu eylem burada gerçekleşemez diyor Allah'ım. Gerçekleşir kardeşim. Şunu da şurada durduralım. Cesemiz gel. Cesemiz gel nasıl ama kardeşim? Türkçemizi katlediyoruz yine yine yeniden. Kaptır kardeşim. Kaptır kardeşim. Kaptır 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 kaptır. Biraz kurot biraz da saman yapacağız arkadaşlar. Bundan sonra keyfimize bakacağız. Hadi aslanım, hadi aslanım. Aa, vitesini arttırmamışız ki nasıl kaptırsın şey. Hayvan diyecektim az daha. Az daha hayvan diyecektim. Hop dur. R. Krot. Hop. Az daha ver. Tamam. Gerisi seman. Aa burada tam karışık tayin varmış. Tam karışık tayin varmış ya. Kaç bin lira varmış? dört bin beş yüz litreymiş. Ha, okey. Tamam. Şimdi şunu şöyle yapalım. Neyse şuradan dönmez herhalde. Aynen dönmez. Şöyle gidelim. Bunu dökelim arkadaşlar. Bunu dökerken de ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Arabamızı seçiyoruz. Ondan sonra Konya Tarım Fuarı'na let's go diyoruz. Şöyle tam kır tam kır tam kır tam kır tam kır. Hop gel geri gel geri gel gel gel. Gel geri gel gel gel. Şeytan diyor ki yalan aşkına. Bu buradan döksün arkadaşlar. Sonra şöyle geliyoruz. Buradan arabalara giriyoruz. Bakalım ne alabiliriz. Almışken iyisini alıp lan dur bu değil. Fiat Egea'ya mı alsak acaba diyorum ama çok pahalısın be Egea'ya. Mutluluk çok pahalısın be. Arkadaşlar Türk işi Renault yüz yirmi bin lira. Vatana millet hayırlı olsun. Ee, direkt seçtim aldım. Ben gidiyorum. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Bir dakika yola bari çıkalım da hani sizlerle birlikte çıkalım yolumuza. Sonra geldiğimizde direkt Konya Tarım Fuarı'nda olalım. Ee, şöyle Allah mesela yollar çok bozuk buraların. Bakalım Konya'nın nasılmış arkadaşlar. Gidip gelelim biz oraya. Arkadaşlar sonunda Konya Tarım Fuarı'na gelmiş bulunmaktayım. Saate bakmayın, akşam oldu sayın. Hatta dur onu unutmuşum, onu hemen şöyle ayarlayalım. Sanki roleplay oynuyoruz. Ana şey yap işte.
Şöyle akşam oldu dursun. Ee, neyse arkadaşlar, geldik şöyle tarım fuarına ve girişte direkt arabalar ve şurada bir tane biçer gördüm. Bir dakika. O beni mesela dikkatimi çekti. Şöyle girelim. Hemen size birkaç da bir şey anlatacağım ama şunu bir geri geri park etmem lazım. Gel kardeşim. Gel kardeşim, gel gel gel. Gel gel gel. Hop tamam. Az daha gel. Az daha gel. Tamam. Tamam. Güzel. Anam akşam oldu ve yağmur yağıyor. Çabuk içeri girmem lazım. Arkadaşlar şöyle yapalım. Ee, burası Konya Tarım Fuarı. Burada görüyorsunuz biçerler. New Holland'ın biçerleri. Ve şeyler ama ileride daha da düzgünleşiyor. Bu yerdeki şeyler birleşiyor arkadaşlar. Bunların sebebi ise şu elemanlar yüzünden. Şu elemanları kaldıramadım. Bak tipiniz, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hem en baştan başlayalım. En baştan başlayalım. Burada bir tane ne varmış? C X on doksan varmış arkadaşlar. Abi yağmur çok fena yağıyor ya. Az da şey yapalım, akşam olsun. Her neyse arkadaşlar, C X on doksan varmış. Maşallah maşallah, paletli falan. Bir dakika, şöyle bir şuna binebilir miyim şuna? Şöyle binelim. Oy, içi falan felaket bir şey lan bu. Ne lan böyle? Paletli falan. Bu neymiş? C X altmış seksen. Vay bak sen. Tamam, ak-, akşam olduğuna göre durdurabiliriz. Burada ne varmış? Oy. C X altmış seksen de maşallah maşallah. Ne, neymiş lan o öyle? Biz küçük tra-, şey bekliyorduk da, bir şeyler bekliyorduk da yani. Bu ne böyle? Bu da beş seksenmiş. C X beş seksen. Güzel. Bunda da güzel. Abi dur. Tadında yani. Biçerler falan tadında olmuş. Evet, dört tane biçer ve iki tane de bunlardan var arkadaşlar. Biraz karanlık oldu. Niye öyle oldu? Neyse arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi özel üretim bir T R beşimiz var. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir renk ve çalıştı direkt. Lan niye bu hemen çalıştı? İçi falan bu şekilde. Bunu geçtik. Burada da bir tane özel üretim T R beş var. Arkadaşlar bu acemice olmuş olabilir. Yani kusura bakmayın. Burada da bir tane T R beş var. Bunun burada iki tane T D beş var. Oo bak bak bak, kaliteyi görüyor musun? Burada ise T R altı S yüz yirmi beş S var. Oy. Burada T R altı yüz kırk beş S var. Burada ise yüz yetmiş mi? Aynen, bu da yüz yetmiş var. Maşallah maşallah. Burada T yedi üç yüz altmış, üç yüz on beş. Abi buna bir binmem lazım benim ya. Abi şuna bir bakar mısın ya? Ön ağırlığı falan indirelim mi? Bak bak şuna bir bak ya. Sen nesin be? Abi gerçekten buna binmek çok isterdim. Ama maalesef şu an istemiyorum. <laughs> Haha. Neyse arkadaşlar, direkt şu biçerle case'e geçelim. Yeni şeyimiz case. Bak bak adam nasıl çekiyor, bak case'i çekiyor. Bu da büyük motoru görmüş tabi, seviniyor. Yuppi yapıyor ay anasını. Burada bir tane case yetmiş bir elli var. Ne olduğunu bilmiyorum ama en güçlü biçerlerden biri herhalde. Burada dokuz bin iki yüz elli var.
Ne farkı var bilmiyorum. Ee, başka biçer bulamadığım için balya makinesi koydum arkadaşlar. Bir tane New Holland'ın böyle şey balyası. Bir tane de Case'in balya makinesi büyüklerinden. Bir tane de bunu buldum. Bunu koydum. Kocaman bir şey. Bu pamuk, e, şey makinesi galiba. Tam emin değilim. İşte bir şey makinesi. Burada ise case'lerden yüz onluk bir J X var. Bir tane yüz onluk Farmall var. Bu yüz yirmilik Farmall. Aynen. Bu yüz kırk beşlik maksimummuş. Öyle bir şey yazmış. Bu da iki yüz yetmiş optimum herhalde. Aynen. Ee, burada üç yüzlük var. üç yüzlük optimum var. Bu da dört yüzlük Magnum mu? Aynen. Bu da Magnum. Abi ne biçim isimler lan? Bu ise bu ise arkadaşlar felaket bir şey. Şunun boruya baksana abi. Bu ne lan böyle? Neyse şunun egzoz borusuna bakar mısın abi? Neyse arkadaşlar bu kez reyonda bu kadardı. Şimdi sıra John Deere'lerde. Burada düzeliyor arkadaşlar ortalık, görüyor musunuz? Bayağı da güzel düzgün yapmışız burayı. Ama orası dediğim gibi kötü oldu. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar sırada case var. Biçer döverlerinden başlayalım hızlıca. Burada bir T B, bu en küçük biçeri bu arkadaşlar. Bu yedi buçuk milimetre, e, tablo takıyordu. Tam emin değilim ama öyledir yani. Bu da bir büyüğü arkadaşlar. Burada ise iki tane şeyi var. E, büyük silaj makinesi var. Biri dokuz bin dokuz yüz i, biri de dokuz bin yedi yüz i arkadaşlar. Bunların Türkiye'de var herhalde ama dokuz bin yedi yüzlüğü var herhalde, tam emin değilim. Bu ise pamuk makinesi. Koskocaman dev gibi. Şuna bakar mısın? Zor sığdırdım buraya. Burada ise küçüklerden hemen başlayalım arkadaşlar. altı M var. altı bin yüz yirmi M. Yani mükemmel bir biçer. Bunlar yeri sökülüyor galiba. Bakayım bu neymiş? Mesela bak buna basınca kaput açıldı. Neyse kapat. Uğraşmayalım şimdi, bizim değil. Burada altı R var. Maşallah maşallah. Böyle görüyoruz. İki tane altı R var ama büyük herhalde. Bu yüz seksen beşlik, bu kaçmış? yüz ellilikmiş. Bak burada altı bin iki yüz elli R var. Burada yedi R, sekiz R, sekiz R X var. Maşallah. R T'ymiş bu, R X herhalde. Aynen bak bu R X. Bu da kocaman dediğim gibi. Ya şuna bakar mısın ya? Neyse. Neyse hayalimiz inşallah ileride olur. Türkiye'lerde bulunur böyle makineler. Massey Ferguson bayisine geçersek arkadaşlar. Burada bir tane biçerimiz var. Bu felaket bir şey. Burada ise baba bunun bir özelliği vardı. Bakalım çalışıyor mu hala? Şöyle yaparsak aynen aynen. Bakar mısın şuna ya? Bak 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 bak. Şuna bak abi. Yan döndü, bildiğin yan dönüyor ya. Biçere baksana ya. Eğimli araziler için uygun bir şekilde yapılmış arkadaşlar bu biçer. Şö-, şuna bak ya. Her neyse. Burada da bir tane Massey Ferguson, Ferguson var. Bu paletli bir Massey Ferguson. Massey Ferguson. Burada ise böyle görüyorsunuz ki ideal ne bu? Koskocaman biçerler var maşallah ya. Şöyle koskocaman, bunların hepsi aynı mı? Farklı. dokuz T'ymiş. Bu neymiş? dokuz P L'ymiş. Ya da yedidir, yedi falandır işte arkadaşlar. Burada ise Massey Ferguson'un en sevdiğim serilerinden biri olan elli yedi on üç var. Fenasal bir şeysin sen be. Maşallah maşallah. Yanında ise, yanında ise Türkiye'nin gururu. Gurur değil lan, ne alaka? Gurur ne alaka? Türkiye'de çok bulunan bir beş S markası var.
Yanında bir tane altı S olması lazım. altı S yüz seksen var. Burada altmış yedi on sekiz var. Bu yüz seksen beygir, bu iki yüz beygir arkadaşlar. Yani fark o. Burada yetmiş yedi on dokuz var. Bunun iki yüz yirmi beygir olması lazım. Burada bir yedi S iki yüz on var. Güzel. Burada bir sekiz S üç yüz beş var. Maşallah maşallah. Burada ise iki tane ya, yo, seksen yedi yirmi yedi bir de seksen yedi kırk var. Bunlara bakar mısın? Devlerine bak, devlerine. Devler gelir, devler gelir. Bir gördüm. Öyle işte, amin cümlemize. Son olarak ise arkadaşlar, son olarak ise Türkle, Türklerin yapmış olduğu mak- makineler var. Konuşamadım. Niye konuşamadım bilmiyorum. Bir Erkunt'tan başlayalım. Küçüklerden bir yetmiş E var burada maşallah. Erkunt yetmiş E. Uf uf mükemmel. Burada ise Nimet seksen var. doksan lüks var. Bu neymiş? doksan lüks aynısıymış. Bu yüz Kudret yüzmüş. yüz onluk bir Haşmet var. yüz yirmi beşlik Hasret var. Ne güzelsin adamlar. Erkunt Kuvvet yüz otuz lüks C R D dört Power Shuttle. Maşallah her şey var maşallah maşallah. doksan bir on beş doksan bir on beş seksen bir sıfır beş olması lazım aynen. seksen bir sıfır beş bir tane daha. Bu uzay kasa bu. Bu da seksen bir sıfır beş. Öyle yani arkadaşlar, seksen doksan beş, seksen yetmiş beş mi bu? seksen beş, bu da seksen yetmiş beş. Aynen öyle arkadaşlar. Şimdi ben bu pullukların ve e, biçerlerin bir testini yapmak istiyorum. Şu, şu biçeri kullanacağım ilk olarak arkadaşlar tarlada. E, ondan sonra traktör olarak da T yediyi kullanalım. Bir de neyi kullanalım? Bir de seksen yedi kırkı kullanalım arkadaşlar. Bir de balya makinesi olarak da Case'i kullanırız. Hadi bakalım. Bir deneme şeyi gibi bir şey olsun arkadaşlar bu da bize. Bir farklılık olsun. Bu tarlaları deneyelim. Tarlalarda deneyelim. Arkadaşlar dediğim gibi ben şu anda acemiyim bu konuda. Yani kötü affım şey kötü bir şeyim olduysa affola arkadaşlar. Şimdi Massey'i getirdik biçer döverine. Arkada bir tane Massey'in de Case'in balya makinesi var. Bir de e, ekstradan romuk var arkadaşlar. Ufak bir test etim yapacağız. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Nasıl da havaya kalkıyor. Bak bak şuna. Şu kaliteye bir bakar mısınız lütfen ya. Lütfen iki dakika bakın şuna ya. Mükemmel bir şey arkadaşlar. Bunu biçe dursun. Zaten Massey'i de göstermiş olduk sizlere. Tam biçmeye dursun çünkü kötü biçiyormuş. Biçme kardeşim. Heh, tamam güzel. Şimdi şöyle bunu, ben bunu devam ettireyim. Bir sıra gidelim, ondan sonra şey yapalım. Keyfimize bakalım. Bir tane de balya makinesiyle ufak birkaç sıra yapalım. Öyle yani arkadaşlar. Yani bir kötü olduysa kusura bakmayın. Yapacak bir şeyim yok bu konuda. Ağlayayım mı yani? İlla ağlayayım. Onu mu istiyorsunuz? Ağlayayım mı arkadaşlar? Abim niye sağ kırıyorsun sen bunu ya? Allah Allah. Düz gitsene. Tövbe estağfurullah arkadaşlar. Sinirlerimle oynuyorlar. Delilendirecekler beni illa burada ya. Massey Ferguson'umuz güzel. Arazi, arazi eğimine göre uyum sağlıyor işte arkadaşlar. Güzel bir biçer. Yapanın eline sağlık diyelim. Şöyle gelelim buradan da böyle tam ortasından girelim tarlanın.
Yatağını özler dayanamaz döner o. Şöyle H'ye bastım arkadaşlar. Nasıl gidiyorsa gitsin, umurumda değil. Hop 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 hop. New Holland'a geçelim. Orada bir olaylar vardı. Oraya çaktı. Lan New Holland değil. Dur. Masaya geçeceğiz. Heh, tamam. X'e basalım. Case'imizin, balya makinemizin şeyini açalım arkadaşlar. Güzelce oynuyoruz böyle işte. Yani daha ne, ne gösterebilirim ki? Şöyle indirelim tablamızı da. Haydi bakayım bayır yukarı. Kakala kakala kakala. Maşallah bir nesne tarafından engellendi. Evet, bug'a girmiş arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.